Deprem bölgesinde ilk teravih ve sahur. Yüzyılın felaketi depremlerden en fazla etkilenen illerin başında gelen Hatay'ın İskenderun ilçesinde depremzedeler, cami ve çadır mescidlerde teravih namazlarını kıldı, gecede ilk sahura uyandı. Kahramanmaraş merkezli depremlerin vurduğu 11 ilde de mübarek Ramazan ayı ilk teravih namazıyla başladı. İskenderun ilçe genelindeki 57 cami ile mahallelere kurulan 17 çadır mescitlerde depremzedeler teravih namazını eda etti. Bir minaresi depremde yıkılan Çay Mahallesi'nde, Kaptanpaşa Camisi ile Piri Reis Mahallesi'ndeki Binevler Camii yanına kurulan çadır mescitlerde cemaatle kılınan teravih namazının ardından dualar edildi. Gece de deprem bölgesi Hatay'da, İskenderun'da depremzedeler kimi evlerinde kimi çadır veya konteyner kentte ilk sahura uyandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da Ramazan'ın ilk sahurunu deprem bölgesinde Hatay'da sağlık personelleriyle yaptı, birlikte yemek yediler, çay içtiler, sohbet ettiler.
Size çok teşekkürler. Hayırlı Ramazanlar.